Oğlum, Çiğdem biliyor bu işi.
Ya o. Ben meydandayım, Medine böyle. Sabah meydandayım, Medine böyle. Oturmuş. Dedim ben de ne yapıyorsun?
Vay. Helin her sarma getirdiğimde sen, Helin her sarma getirdiğimde sen, Helin her sarma getirdiğimde sen de getiriyorsun. Ben de getiriyorum.
Medine. Ben de istiyorum.
Hayır.
İstiyorum.
A few moments later.
Şu rüzgardan nefret ediyorum. Nefret. Bilin bakalım kim dünyanın en mutsuz insanı ve kim mutsuz mutsuz Milli Savunma Üniversitesi'ne gidecek ve vlog çekecek. Ben yapacağım. Evet arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Bugün beraber MSO'ya gideceğiz. Delilo, Delilo, kurbanı. Şimdi otobüste beraber müzik dinliyoruz. Şeyma. Ne?
Hoca Hoca.
Evet. Hangi hoca?
Fatma Nur Hoca.
Bu da Zehra, benim en sıkı takipçim. Evet. Bu da Medine Malı.
Evet arkadaşlar, ben de sesimi ameliyatla kalınlaştırdım.
Arya Bektaş geldi bugün de.
Arya Bektaş.
Bir dakika.
Ben sığmıyorum buraya.
Bye. Şambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Cart curt. Cart curt. Çok kötü. Ne mutlu aşk yoluna, meşk yoluna. Bulurum kaptığına kaçsan da. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben.
Asker.
Askeri çeksene.
Askeri çekip şey diyor ki asker. Tamam ya, bir takipçiler gerçekten mi ya?
Diğer asker.
Asker. Yapalım ay. Sevdiğimi.
Biz şimdi çıktık. MSÜ'de çekim yasakmış. Biz bunu nasıl düşünemedik bilmiyorum. O yüzden hiç çekemedim.
Olsun. O yüzden bugün okey'e gidiyoruz çıkışta. Öyle karar verdim.
Olur.
Adam ciddi oluyor.
Okey gidiyormuşuz. Tamam, okey.
Çocuklara okey mi?
Evet arkadaşlar, Ümümiçen'deyiz. Burası Ümümiçen. Bugün bizi şey varmış, protesto varmış. O yüzden bir şey olmaz. Vlog kapanış daha değil, daha oho. O yüzden şey yapacağız. Çıkmaya çalışacağız ama çıkamayacağız herhalde, bilmiyorum. Çıkarsak okey. Okey'e gideceğiz. Şimdi Sönmez hocamız bize konuşma yapacak. İstiklal Marşı'mızı okuyacağız hep beraber. Burada arkadaşlarımız var. Bir. Arkadaşlarımız var burada. Bir şey olmaz. Okuldan çıktık. Patso yedik. Doyduk. Arkadaşlarım şu an su içiyor. Ben de bir kopuyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar bugün pikniğe gidiyoruz. Ümümiçen Kayileli. Kayileli. Neyse çok sinirliydim. Şu an biraz horon açtılar.
Çünkü bizi diğer otobüse attılar.
Biz 6-7 kişi farklı bir otobüste mahsur kaldık şu anda. Aa, arabadan bağlanabiliyormuş.
Buradan bağlanabiliriz. Onun sesi bitme, ay onun şarjı bitmesin, buraya bağlanalım.
Şarj bitmesin. Arabaya bağlayabiliyoruz.
Bağlan dedi, bağlan.
Bağlan bağlan bir şey olmaz. <laughs> Başımızda Aykut Hoca var.
Bir madem açalım da bir.
Hiç güvenmiyorum. Asla güvenmiyorum. Bir kere aldatan bir daha yapar. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok.
Kanka öyle deme.
Ya ne diyeyim kanka?
Öyle deme ama.
Neyse eğleneceğiz. Bugün eğlenmek için kendimi adıyorum arkadaşlar.
Bugün pozitifliğin dibini yaşıyorum. Pozitif olmazsam çünkü eğlencemin hepsi bitecek.
Aynen. <laughs> Hadi bay bay.
Bitti. Bye bye.
Sen oynar oynar, sabırsız kalbim bize aşkına isyankar. Benim adam yanmay ben yanıyorum. Söyle yavrum beni kim tutar ya? Ben selayım ben mayam. Gözüm toz pembe çekiliyor. Bir sağ bir sağ.
Allah belanı vermesin.
Bak ya çekiliyor olan bir bela geliyor. Maskara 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 aşkım maskara. Kim tutar seni maskara? Seni hiç durma. 0531. Hayır 31 değil bir dakika. <laughs> Peki tamam da.
Ben çok yanlış yerden çıktım. Gel Ayşe. Ayşe, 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 Ayşe. Elif Beren. Şimdi ne yapıyoruz? Elif Beren. Ya oradan zor. Beyza. Oradan zor şuradan. Oradan zor. Beyza. Oradan zor şuradan çıkıyor.
Aa, benim bak oturuyorsun buraya.
Ellerime bak bir dakika.
I like it, I like it.
Zehra Esra.
Artsın eksilmesi, taşsın dökülmesi, gerisi kesilmesi, kocamız iyi olsun Allah. Amin. Herkes atansın iş olsun, herkes tıp okusun, herkes
Amin. Amin. Sadece bunda amin ama.
Allah herkes sevdiğine kavuşsun, herkes hakkısını alsın.
Amin.
Kanka kısırı yemek isterseniz eğer kısırı okurken içine şey dedim. Allah'ım arkadaşlarıma zihin açıklığı
ver. Bir şey söyleyeyim mi? Ben gül böreğini yaparak
Boğazım.
Bak
A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A101 harca.
What?
Behind you! Look!
Oh my God!